Bu videoyu geçmişteki hatıralarımızın anısına kayda almak istedim. Şu anda Saylıbaşı'na gidiyorum ben. Nefes nefese kaldığımı hissediyorum çünkü çok yorucu bir yolculuk oldu. Aslında çocukluğumuzda biz buralardan koşma çıkardık. Nefesimiz tıkanmazdı. Ama şu anda buralar tamamen terk edilmiş vaziyette. Çok fazla insanın gelip geçmediğini de söyleyebiliriz. Kenarlardan ağaçları indirmişler. Muhtemelen odun kestiler. Tabii kış vakti olduğu için yakılacak. Şu anda yavaş yavaş Hatip'in Ahmet'in başından Topazlı'ya doğru yürüyoruz. Topazlık birkaç tane görüldüğü gibi ne var? Çam ağacı, doruk ağacı var. Özellikle akşam namazından sonra kalırsak buralardan geçmeye cidden çok korkardık. Özellikle buradan sayı buzunu devirene kadar ödümüz patlardı adeta. Burada odun etmişler. Tabii epeyce bir orman vardı. Şu anda orman morman kalmamış buraya yukarı. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz. Burada odun kesen çobanlar kazaklarını unutmuşlar. Yapraklar da dökülünce evet, kışa doğru yol alındığı belli. Şu anda akşam ezanı okunmak üzere. Mesela burada depo yoktu. Su deposu yapılmış. Şu boru kayuları evlerin yanındaki suyu ta aşağıya almışlar. Biraz önce gelirken oradan geçtim. Hasan abiyle görüştüm. Saylıbaşı'ndaki suyu aldık demişti. Bu boru da onun borusu olmalı. Evet. Bu yolların her bir karışında, her bir adımında hatıralar var. Özellikle şuraya yukarı gördüğünüz gibi taşlar döşenmiş.
Biz küçükken bazen erzakımızı, un çuvalımızı vesairemizi Hatip'in Ahmet amca, Karameşhu Ziya amca, bunların katırları vardı. Buraya yukarı döndüğü zaman atın nalları bu taşlara böyle vurduğu zaman takır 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 sesler çıkartırdı. Anlardık. Mutlaka birisi geliyor. Şurada benim bir hatıram var. Gördüğünüz gibi bu ırmak. Ufak bir dere diyelim. Buradan çıkıyor. Sayıbuzundan aşağı gidiyor. Şöyle şelale olmuş vaziyette. Evet. Bu su şöyle yollara işaret edeyim şemsiyemle beraber. Şöyle buraya doğru yayılıyordu. Ya da bu taraftan da göstereyim yine şemsiyemle. Buradan şöyle yola doğru devam ediyordu. Şöyle şu taşların arasından ta aşağılara kadar, böyle işaret ettiğim yerlere kadar hep çamur oluyordu. Bir gün babamın dükkanından keserimi, şeyi, çekicimi, murcumu aldım. Şu gördüğünüz yeri şöyle derinlemesine bir hayvanın ayağı girdiği zaman sıkışmayacak şekilde geniş ama olabildiğince de dar böyle yaptım. O gün bugündür su buradan sağa sola taşmıyor. Yol mümkün olduğu kadar duru kalmaya çalışıyor. Evet, burada Fehmi amcamın evi Yayüsü'ne geçti. Sonra oradan Mustafa abim de Seyfettin Hoca'ya geçti. En sonunda Mustafa abim de kaldı. Burası da peyi. Eskiden ustalar bu taşları böyle harç olmadan veyahut çamur yapmadan, zaten çamurla yapıldığında ev duvarı oluyor ama böyle yapmışlar. Gayet de güzel olmuş, harika. Buradan yukarı evli yanına çıkıyoruz tabi. Ben yayını kesmek istemiyorum. Aslında burada güzel fotoğraflar var ama artık dönüşte mi alırım? Hava kararmazsa. Şöyle şu gördüğümüz Sayıbuzu dediğimiz yer. Şu ağaçlıklardan hiçbir tanesi yoktu maalesef. Buraya aşağı çimendi. Şimdi böğürtlen, Ormanlık sarmış. Baksanıza, ağaç gökyüzüne çıkmış neredeyse. Buralarda hayvan otlatırdık. İneklerimiz buraya aşağı inerdi. Şu çam ağaçlarının olduğu yere kadar. Tehlikeli de bir yerdi aslında ama hayvanlarımız tabii orada çok fazla giren çıkan olmadığı için, ot olduğu için oraya da kaçarlardı. Buralarda çakıl taşı oynadığımız yerler. Evet. Armut elma ağaçları var. Şimdi buradan nereye geçiyoruz? Tam. Evet. Evliye Düzü'nün alt tarafına geçiyoruz. Yine burası da dümdüz çimendi. Ama gördüğünüz gibi otlar, fındık ağaçları, sırgan vesaire sarmış durumda. Buraya çocukluğumuzda şu 3 tane tekne yoktu tabii ki. Sonradan yapılmış. Bunun gözünde bir şey vardı. Hayvanlar buradan su içiyor. Böyle gelip şöyle evi de alalım. Bayağı eski bir ev. Evet, buradan da Evliye Çimeni. Yayınımızı burada noktalayalım. Evet. Cenab-ı Hak Teala buralarda ömür süren, bu mekanları yurt kılan, vatan kılan, imar edip bizlere emanet eden, şu anda ahirete irtihal etmiş olan, başta babam İzzet Demirci olmak üzere, Hava Ebem, Mehmet Dedem, Zela Ebem olmak üzere bütün geçmişlerimize Mevlam gani gani rahmet eylesin. El Fatiha.